Genellikle doğum kontrol hapı olarak bilinen kombine oral kontraseptif hap, kısa süreli, geri dönüşümlü bir doğum kontrol yöntemidir. Bir kadının vücudunda doğal olarak üretilen östrojen ve progesteron hormonlarının sentetik versiyonları olan östrojen ve progestin içerir. Doğum kontrol hapı şu şekilde işler. Birinci, yumurtlamayı önler. İkinci, spermin yumurtaya ulaşmasını önlemek için servikal mukusu kalınlaştırır ve üçüncü, rahim duvarlarının incelterek döllenme olasılığını azaltır. Bir aylık pakette yirmi bir veya yirmi sekiz günlük haplar bulunur. yirmi sekiz günlük pakette yirmi bir aktif hap ve demir takviyeli yedi hap bulunur. Hapı adet döngünüz sırasında herhangi bir zamanda almaya başlayabilirsiniz, ancak adetinizin ilk gününde başlarsanız hemen etkili olur. Başka bir zamanda başlarsanız, yedi gün boyunca yedek bir doğum kontrol hapına ihtiyacınız olacaktır. İdeal etkinlik için, hapı her gün aynı saatte almanız ve yeni bir pakete başlarken tam zamanında başlamanız gerekir. Doğru kullanıldığında doğum kontrol hapı doksan üç doksan dokuz oranında etkilidir. Kombine hap üç farklı şekilde alınabilir. Düzenli adet görmeyi tercih ediyorsanız, aktif hapları yirmi bir gün boyunca almanız ve ardından başka bir döngüye başlamadan önce yedi günlük bir ara vermeniz gerekir. Bu ara boyunca, hormonal olmayan yedi hapı alabilirsiniz. Bu ara sırasında kanama beklenirken, bu sürenin dışında da kanama olması normaldir. Düzensiz adet dönemi opsiyonunda aktif hapları kesintisiz olarak alacaksınız ve sadece adet görmek istediğinizde yedi günlük bir ara vereceksiniz. Periyodsuz seçenekte, aktif hapları ara vermeden arka arkaya kullanırsınız. Bir hapı almayı atlarsanız, mümkün olan en kısa sürede bir tane alın ve aynı gün iki hap almak anlamına gelse bile geri kalanını planlandığı gibi almaya devam edin. Birden fazla hapı atlarsanız, haplarınızı programınıza göre almaya devam edin. Ardından bir hafta boyunca yedek bir yöntem veya korunmasız cinsel ilişkiye girdiyseniz acil kontraseptif kullanın. Bir hapı aldıktan sonra iki saat içinde kusarsanız başka bir hap alın, ardından hapları her zamanki gibi almaya devam edin. Hap, adet döngünüzü kontrol etmenize yardımcı olur ve size daha düzenli, daha az ağrılı ve daha hafif bir dönem sağlayabilir. Bu da demir eksikliği anemisi olan kişiler için harikadır. Ayrıca adet öncesi sendrom, endometriozis ve polikistik over sendromu, P C O S, semptomlarını da azaltabilir. Hap ayrıca kolorektal veya endometriyal kanser riskini azaltır ve pelvik inflamatuar hastalık, kanserli olmayan meme hastalıkları ve yumurtalık kistlerine karşı koruma sağlar. Bazı kombine haplar, akneyi temizlemek ve aşırı vücut tüylerini azaltmak gibi kozmetik avantajlara sahiptir. Deneyiminiz başka bir kişinin deneyiminden farklı olsa da, kombine hapla ilişkili en yaygın yan etkiler düzensiz veya daha seyrek kanama, daha hafif veya daha az gün kanama veya hiç adet görmeme gibi adet düzenindeki değişikliklerdir. Diğer yan etkiler arasında baş ağrısı, baş dönmesi, ruh hali değişimleri ve mide bulantısı yer alır.
üç ay sonra yan etkileriniz dayanabileceğinizden fazlaysa, sağlık uzmanınıza danışın. Epilepsi için ilaç kullanıyorsanız, karaciğer hastalığı, felç veya meme kanseri geçmişiniz varsa veya yirmi yıldan uzun süredir karaciğer hastalığı veya diyabetiniz varsa kombine hap tavsiye edilmeyebilir. Unutmayın, bu hap cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara karşı koruma sağlamaz. Bu nedenle kendinizi korumak için prezervatif kullanmanız gerekecektir. Findmymethod nokta org adresini ziyaret ederek doğum kontrol hapı ve diğer doğum kontrol yöntemleri hakkında daha fazla bilgi edinin.